Yılmaz Bey, Hakkı Bey kapıda sizi bekliyor.
Niye? Ne oldu ki?
Kendi anlatır, buyurun.
Baba? Hayırdır?
Seni bu yaşa kadar terbiye edemedik mi biz ha? Ulan baktın kız yiğitin kırığı. Daha ne demeye peşine koşuyorsun? Yok barların önüne gitmeler, kapısına adam dikmeler falan.
Baba Sibel Hanım aramızda bir şey yok diyor.
La sen aile mahkemesi misin ha? Yiğit de var diyor. Çetelerisini mi tutuyorsun kaç defa birlikte olduklarını?
Ya ben reklam filmi şey olmasın, yarım kalmasın diye şey etmiştim.
Bu fabrikayı benzin döker yakarım. Artık reklam işi, mekram işi bitti anladın mı? Eline eteğini çekiyorsun bu işlerden.
Baba!
Alma-Ata'daki inşaatın başına gidiyorsun.
Sahipsiz bir kadını kolladığım için mi bütün bunlar?
Ya ben sana 50 defa söylemedim mi? Karı kız işini işine karıştırmayacaksın diye. Ha? Sen ne yaptın? Gittin en sevdiğimiz adamın manitasına yapıştın.
Baba, senin oğlun benim.
Ha. Zaten başka biri olaydı. Alma-Ata değil, kuburun dibini boylardı. Şimdi bir an önce eşyalarını topla. 6 aydan evvel de Türkiye'ye giriş yapma. Anladın mı? Yiğit, bak oğlum her şeyden haberim var. Bizim oğlan gitmiş senin kız arkadaşına bir reklam filmi falan çekmiş. Sen de kızı alıp götürmüşsün.
Evet, oldu öyle bir şeyler.
Yani bizim oğlan da bilseydi o da böyle bir işe kalkışmazdı. Ama ben tedbiren gene de cezasını kestim. Artık aranızda bir problem olmaz.
Yok Hakkı Bey, merak etmeyin. Senin oğlanla benim aramda problem çıkmaz. Zaten Sibel Hanım'la konuştum. Söyledim söyleyeceğimi. Artık ona kalmış dinleyip dinlemeyeceğim.
Ya, dinler canım, niye dinlemesin? Kadın kısmısı beyinin sözünü dinler. Nerede bizim torun Elif? Ha? Bakıcıya mı bıraktı yoksa?
Yok, bu akşam amcasında kalacak.
Sibel Hanım, bu küçük kutlamayı sizin başarınız ve güzelliğiniz için yapıyoruz.
Teşekkür ederim. Çok iyi bir iş çıkarttık. Memnun kalacağınızdan eminim.
Ben izninizi istesem. Epey yolum var.
Ben de kalkayım o zaman. Zaten küçük bir şey için gelmişim. Sizi kırmamak için.
Sibel Hanım.
Siz birkaç dakika daha kalın. Başka bir iş daha konuşmak istiyorum sizinle.
İyi akşamlar size. Haberleşiriz.
Saffet Bey, siz hemen bu reklam işiyle ilgilenin. Yarın bütün şehri bu güzel hanımefendinin fotoğraflarıyla süsleyin, olur mu?
Tabii Yılmaz Bey. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Sen hemen belki şu seyahat şirketini falan kur oğlum, oldu mu?
Hakkı Bey, bir durum var bilmeniz lazım. Yılmaz Bey gitmemiş. Bu malum oyuncu kadınla kapanmış otele. Ne yapalım? Ruhta takılıyorlarmış. Bir emriniz.
Sen bir dur Yiğit, bir sakin ol. Lan Şahin, sen de iyice nerede ne konuşacağını şaşırdın ya. Mahsus mu yapıyorsunuz oğlum? Yiğit bak, sakin ol tamam mı? Gidip şimdi bu işi kendimiz halledeceğiz.
Hakkı Bey, bırakın ben bir güzellikle halledeyim. Bu işler kötü yerlere varmasın.
Tamam, tamam ama kendi elimle seni oğlumun yanına gönderecek halim yok. O işi halledeceğiz. Ne yapmaya çalışıyor bunlar ya? İkimizin arasını bozmaya mı çalışıyor? Senin bu karının derdi ne ya?
Vallahi bilmiyorum ama gidip öğreneceğim derdin neymiş diye.
Tamam, tamam beraber gideriz. Sen karıdan hesabı sorarsın, ben de Yılmaz'dan hesabı sorarım. Oğlana dokunmayacaksın yalnız ha.
Peki.
Ver şu benim paltoyu.
Paltoyu getir.
Sibel Hanım, müsaade ederseniz bu kolyeyi boynunuza takmak isterim.
Ay, Yılmaz Bey, ben bunu asla kabul edemem. Bu çok çok fazla. Bakın ben işimi yaptım. Karşılığında ücretimi aldım. Daha fazla bir şey istemiyorum, tamam mı? Müsaadenizle.
Sibel. Bak. Seni gördüğüm andan itibaren aklım başımda değil.
Yılmaz Bey, çok ileri gidiyorsunuz. Müsaadenizle.
Sibel. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ha? Senin önüne dünyaları sererim. Bizim servetimizin de gücümüzün de sınırı yok. Anlıyor musun beni?
Öyle mi?
Hepsini sana veririm.
Ay yeter ama yeter. Daha fazla dinlemek istemiyorum sizi. Lütfen Yılmaz Bey.
Sibel, son bir şey söylememe izin ver.
Lan! Sen son sözünü söyledin.
Baba!
Olup gitmedin mi lan? Ha?
Kim gambazladı lan beni?
Sen benimle geliyorsun.
Aa, niye?
Öyle.
Hayır bir dakika, ben senin biraderinin eski sevgilisi değil miyim? Ne işin olur senin benimle? Niye hala etrafımda dolaşıyorsun gerizekalı?
Ulan eşşoğlu eşek, senin hani artist takımıyla işin olmaz lan? Ha?
Baba!
Ulan ne babası lan, senin amacın ne ha? Ulan delikanlığa sığar mı sahipli karıya sulanmak? Hem de kendi adamlarımızdan birininkine. Hem de en kıymet verdiğim adama. Lan memlekette karı mı kalmadı?
Baba! Bak herkesin içinde ayıp oluyor.
Lan ayıbı ben senden mi öğreneceğim? Bir daha da gözüme gözükme. Bırak şunu sen.
Sen ne yemeği benim ortağımın oğluyla dolaşıyorsun ha? Ha yani amacın ne? Herifi bana vurdurmak mı istiyorsun?
Senin de ortağının da oğlunun da Allah belasını versin Yiğit. İşime de hayatıma da burnunuzu sokmayın artık.
Aa bak öyle bir burnumu sokarım ki gösteririm sana nasıl oluyormuş aynen.
Öyle mi? Öyle mi? Ya sen kimsin ya? Hayır sen kimsin?
Bak.
Beyefendi, uyuyanlar var. Lütfen dışarı çıkın.
Bak git işine tamam mı? Git işine dedim, defol git.
Bana ne yapacağımı söyleme artık, tamam mı Yiğit? Seni gebertirim. Yeter.
Peki. Görürsün sen. Artık benden günah gitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.